Köpeğe bak.
Merhabalar, ben Ev Okulu Derneği Ev Rehberlerinden Psikolojik Danışman Burak Şentürk. Bugün sizlerle Breaking oyununu inceleyeceğiz. Code Breaking oyunu 4 yaş ve üzeri çocuklar için tasarlanmış bir oyundur. 2, 3, 4 veya 5 kişiyle oynanabilir bu oyun. Peki bu oyunun bize kazanımları nelerdir? Code Breaking oyunun bize kazanımları analitik düşünme, dikkat, konsantrasyon ve ince motor becerilerini geliştirir. Şimdi sizlerle oyunu daha yakından tanıyalım. Öncelikle oyunumuzda böyle bir platformumuz mevcut. Bu platformu bu materyale üstüne böyle takarak geçiriyoruz ve bu şekilde platformumuzu hazırlıyoruz. Bu kırmızı kapağımızı ise 96 tane renkli şekilde bulunan boncukları içine döktükten sonra kırmızı kapağımızı burada kapatmak için bu materyali kullanacağız. Ve son olarak oyun içinde kalan materyalimiz bu oldu. Burada oyunu yönlendiren kişi renkli kodlarını kendince burada belirliyor. Ve bu belirledikleri renkli kodu doğru veyahut da yanlış şekilde dizimleri yaptıktan sonra burada çentiklerimiz de mevcut. Doğru yaptığı zaman mesela diyelim 4 tane boncuğu şöyle yerleştirdik. Şimdi benim belirlediğim 4 renkten burada karşı tarafın koyduğu 2 renk doğruysa 2 tane beyaz çentik atıyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 olarak sıralanmış çentikler var. 2 tanesi doğruysa 2 çentik atıyorum ve buradan da 2 tane kırmızı çentik atarak ikisinin doğru renk ve aynı yerde olduğu, ikisinin de yanlış renk olduğunu buradan karşı taraf anlamış oluyor. Ve böylelikle sıra sıra yanlışları çıkartıp buraya daha düzenli bir şekilde koyarak sonucunda buradaki renkleri tamamına ulaşmış olarak oyunu tamamlamış oluyoruz. Bugün sizlerle Code Breaking oyununu inceledik. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.